Merhabalar, Online Yedek Parça'dan Berkay ben. liqui moly İstanbul Avrupa Yakası Bölge Bayisiyiz. Aynı zamanda gene Sinan Bey ile birlikte yeni bir soruyla karşınızdayız.
Merhabalar.
Ee, Sinan Bey, sürekli olarak müşterilerimizin e, sorusu en iyi yağ mı yoksa aracıma uygun yağ mı? Ee, başlığımız bugünkü.
Genelde en iyi yağ hangisidir diye sorarlar. Evet.
Evet, en iyi yağ. Aracıma uygun en iyi yağ verin diye sorarlar.
<laughs> Ya aslında en iyi yağ diye bir şey yok.
Hı hı.
Ee, önemli olan araca uygunlukla alakalı. Uygun olan yağ. Bir e, Opel aracımız varsa Opel onaylı yağ alacağız. Volkswagen aracımız varsa Volkswagen onaylı yağ alacağız. Yani Volkswagen onaylı yağ Opel'e koymanın bir manası yok. Ee, en iyi yağ da bu şekilde cevaplayabiliriz.
Ya şöyle aslında müşterilerimizin, yani genel olarak e, halkımızın şöyle bir algısı var. Hani çok para verdiğimiz zaman e, çok kaliteli bir şey aldığımızı, tamam çok kaliteli bir ürün alabiliyorsunuz ama bunun e, o araçla belki bir alakası yok.
Hı hı. Yani kullanılan araç P S A ise, yani Fransız grubu araçsa, yani P S A zaten bu yağ onay vermiş.
Hani Hı hı.
E, alacağınız en iyi yağdan yüz yüz elli lirada fiyatı aşağıda olabilir. Fiyatının bir önemi yok burada. E, tamamen araç, araç markasının onay vermesi o yağın sizin için yeterli olacağı anlamına gelmektedir.
Ya şöyle e, şimdi şuna da bir değineyim.
Durum bu kadar.
Araç markalarının e, onay verdiği yağlar var. Bir de şu şekilde e, bir de kullanılabilirlik e, şeyleri var.
Hı hı.
Tercih edilen e, markalarda gibi.
Fiyatlar neden pahalı diyebiliyor mesela müşteriler.
Evet. Hı hı.
Yani şimdi bunun birçok sebebi olabilir ama baş, e, bir, bir sebeplerinden bir tanesi de şu. Bizim e, Liqui Moly'e özel bunu söyleyebilirim. Direkt markaların onaylıdır, onayı vardır. Çoğu e, ürün grup, ürün yani araç markasıyla alakalı. Mesela dediğimiz gibi biraz önce bahsettik. Fransız araç grubu, P S A grubunun direkt onayı var. İşte Volkswagen grubu direkt onaylıdır. Bir de karşılar yazarlar. E, karşılar tam anlamıyla bu değildir. Onaylıdır değildir. Sadece karşılar. Belli speklerini e, karşılar anlamına gelir.
Şimdi şöyle Liqui Moly'de beş otuz.
Bu da bir maliyet farkı oluşturur.
Hı hı. Şimdi şöyle Liqui Moly'de beş otuz olarak kaç e, ürün çeşidi vardı ortalama?
Yanlış söylemeyeyim ama yirmi üç çeşit.
yirmi üç çeşit beş otuz çeşidi var ortalama.
<clears throat> yirmi üç çeşit.
Yani bu daha fazla da olabilir.
Aracı özel.
Aracı özel olarak üretilmiş. Şimdi daha öncesinde e, normal olarak e, yağ çeşitleri X markalarda çok fazla gelmiyor. Yani motor durumuna göre e, genelde on kırk ve beş otuz kullanılıyordu. Hani bu algı da e, sürekli buradan geliyor.
E, tabii.
Hani e, X markalarda beş otuz ya da on kırk. Hani diyorlar ki mesela şu şekilde. E, beş otuz yağ kaç para? Ya beş otuz yağ e, çeşitleri var. yirmi üç çeşit yağ var. Şimdi burada markadan fiyattan değişebiliyor.
Yani aslında bu biraz şöyle, e, iki bin sekiz öncesinde ağırlıklı on kırk kullanılıyordu. on kırkta da tek çeşit vardı. Bu alışkanlık aslında oradan geliyor müşterilerimize ama e, artık gelişen motor teknolojileri ve motorların hacimlerinin oldukça küçülmesiyle farklı teknolojilerde yağ üretilmesi gerekiyor. Ve her, her araç üreticisi farklı e, onaylar, farklı özellikler bekliyor. Tabii ki yağ markaları da buna uygun yağ üretmek durumunda kalıyor. E, bundan dolayı da farklı farklı markaların e, istediği onaylara, istediği özelliklere sahip olabilecek yağları biz üretiyoruz liqui moly olarak.
E, bununla ilgili söyleyebileceklerim bunlar.
Ya şöyle, e, müşterilerimizin yağ alırken e, genelde pahalı ya da en iyi yağ e, tercih etmeleri etmek etmeden önce ya bizden bilgi alabilirler. Araçlarına hangi aracı, hangi markaya, hangi yağın uygun, uygun olduğu şeklinde ya da e, işte liqui moly nokta com nokta t r'den, e, yağ seçiciden e, bunları e, araçlarının marka ve model ve motor kodlarını girerek e, bakabilirler.
Hı hı. Evet. Evet.
E, devamında çünkü e, yani farklı bir ölçüde yağ kullandığı zaman kısa vadede bir şey olmasa da uzun vadede e, çok e, şey e, aşınmalara sebep oluyor, yıpranmaya sebep oluyor.
Hı hı. Şimdi
E, buna e, mal vermemek için e, genelde hani bizden bilgi alarak ya da yağ seçiciyi kullanarak e, liqui moly'yi tercih etmelerini söyleyebiliriz.
yağ seçiciden sadece motor yağını değil, e, direksiyon yağını, hangi A T F'yi kullanması gerektiğini, hangi antifrizi kullanması gerektiğini e, detaylarıyla görebileceksiniz. Ve kullanmanızda fayda var. Daha e, bilgili bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz. Hı hı. Bu şekilde bu durum.
Sorularınızı yanıtladığımızı düşünüyoruz. Ee, güvenli bir alışveriş için online yedek parçayı tercih edin. Sinan Bey'e de ben çok teşekkür ediyorum. Ee, her sorumuzda geliyorlar, konuğumuz oluyorlar.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Ee, yeni bir soruda, yeni bir başlıkta gene karşınızda olmak dileğiyle. Sağlıklı kalın.